Merhaba kıymetli arkadaşlar, Birlikte Yapalim'a hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle Diyanet T V ekranlarında sizlerleyiz. Her zaman olduğu gibi iki değerli arkadaşımızla sizin için şahane bir tarif hazırladık. Bugün yumuşacık keki, ipeksi kreması ve mis kokulu limon sosuyla herkesin beğenisini kazanacak bir limonlu tart kek yapacağız. Arkadaşlarımız birazdan tarifimizi uygularken bir yandan da sürpriz soruları bilerek harika hediyeler kazanacaklar. Sizler de hazırsanız hadi gelin birlikte yapalım. Programımızı arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Zeynep, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Olur. Adım Zeynep Karakaya. dokuz yaşındayım. dördüncü sınıfa gidiyorum. Kitap okumayı ve resim yapmayı seviyorum. Ayrıca bisiklet, kay- kaykay ve paten sürmeyi de seviyorum.
Hı hı. Kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşiz.
Üç kardeşsiniz. Sen kaçıncısın?
Üçüncüyüm.
Üçüncü, yani en küçüksün sen.
Hayır yok, pardon, ben ortancıyım.
Ortancısın sen. Bir abin mi var, ablan mı var?
Abim var, bir de en küçük erkek kardeşim var.
Bir abin ve bir erkek kardeşin var.
Evet.
Sen tek kızsın o halde.
Evet.
Peki Zeynep, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Eyüp, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Adım Eyüp Yılmaz. Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum. dokuz yaşındayım.
Evet.
Ee, pat, neydi ya? Futbol oynamayı seviyorum. Yabancı dil öğrenmeyi seviyorum. Bir de satranç oynamayı seviyorum.
Hı hı. Hangi dilleri konuşabiliyorsun?
İngilizce, birazcık da Arapça konuşabiliyorum.
İngilizce. Birazcık da Arapça. İngilizce ve Arapça öğreniyorsun. Çok güzel Eyüp. Peki kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşiz.
Sen kaçıncısın?
Ortanca.
Sen ortancasın. Abin, ablan, kardeşlerin.
Abim var, bir de küçük erkek kardeşim var.
Bir tane abin var, bir tane de küçük erkek kardeşin var.
Evet.
Peki Eyüp, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki bugün ne pişireceğimizi biliyor musunuz?
Evet.
Limonlu tart.
Ne pişireceğiz Eyüp?
Limon, limonlu tart kek tart.
Sen söylemek ister misin? Evet, bugün sizinle birlikte limonlu tart kek pişireceğiz.
Bugün limonlu tart kek tarifini yapacağım. Ee, kekin hamurunu hazırlayacağım.
Bugün limonlu tart kek yapacağım. E, Tart kekin e, muhallebisini ve sosunu hazırlayacağım.
Hazırsanız başlayalım mı?
Olur.
Olur.
Tamam. Eyüp, seninle başlayalım. Sen bugün bizim limonlu tart kekimizin hamurunu hazırlayacaksın Eyüp.
Evet.
Zeynep de bize ne yapacak? İpeksi kremasını ve limonlu sosunu hazırlayacak kekimizin, öyle değil mi? Eyüp'cüm, dolaptan bir tane kabımız, geniş bir kabımız var. Onu alıp gelebilir misin?
Şurada mı? Geniş.
Evet, orada. Yok, şu, şunu alalım.
Ha, şu mu?
Hı hı. Evet. Bunu alalım, koyalım. Şimdi kek yaparken ilk önce biz yumurtayı ve şekeri çırparız. Onu güzelce kabartırız ki kekimiz hem daha güzel kabarsın hem de daha lezzetli olsun diye. Bunun için Eyüp iki adet yumurtaya ihtiyacımız var. Bunu kabımıza ekleyebilir misin?
Tabii ki de.
Evet, çok güzel. Ellerine sağlık. Bir çay bardağı toz şekerimiz var. Bunu da ekleyelim.
Hepsini mi?
Hepsinin orası tam bir çay bardağı. Çok güzel. Şimdi bunu çırpmak için neye ihtiyacımız var Eyüp? Bir çırpma teline ihtiyacımız var.
Çırpma aleti.
İkinci çekmecede çırpma telimiz var Eyüp. Alıp gelebilir misin? Evet, orada.
Azıcık sert.
Eyüp, şimdi kek harcımızın yumurtasını ve şekerini seninle birlikte çırpacağız. Birlikte yapalım mı? Göstermemi ister misin?
Evet.
Böyle ikisini iyice birbirine homojen bir şekilde karıştırmak istiyoruz. Lezzetleri iyice birbirine geçsin istiyoruz. Bu şekilde bunu çırpacağız güçlü bir şekilde. Bunu çok iyi yapabileceğini düşünüyorum Eyüp. Denemek ister misin?
Evet.
Haydi bakalım. Zeynep, biz de seninle bu arada kekimizin muhallebisini yani kremasını hazırlayalım. Bunun için neye ihtiyacımız var? Kremayı pişirmek için bir tencereye ihtiyacımız var. Dolaptan tenceremizi alabilir misin? E, üst dolapta, üst dolapta. Evet, dolabımızı kapatalım. Çok güzel. Bunu ocağımıza alabiliriz.
Büyük olan.
Evet, büyük ocağımıza alalım. Şimdi iki su bardağı sütümüz var Zeynep. Onu alalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Altında numara bir şey var.
Evet, sürpriz sorumuz var. Bir numaralı sürpriz sorumuz var. Önce soruyu soralım, sonra devam edelim. Olur mu Zeynep? Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Bir numaralı sürpriz sorumuz geliyor. Yusuf peygamberin babasının adı nedir?
Ben tam olarak bunu bilmiyorum ama.
Yusuf peygamberi düşünelim.
Evet.
Hazreti Yusuf'u, onun babası vardı. Onu çok seviyordu. Hatta o kaybolduğunda çok üzülmüştü, çok ağlamıştı. O da bir peygamberdi hatta.
Hazreti Eyüp.
Hazreti Yakup.
Ya Yakup.
Evet Zeynep, Hazreti Yakup olacak sorumuzun doğru yanıtı.
Evet.
Sorumuzu doğru yanıtladın. Tebrik ediyorum seni. Zeynep, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Kullandıkça bizi hatırla.
Tamam.
Devam edelim Zeynep. iki su bardağı sütümüzü tenceremize ekleyelim. Evet. Ocağımızın altını yakalım. Seninle birlikte. Evet. Bu çok güzel oldu. Şimdi bunu çırpmak için bir çırpma teline ihtiyacımız var. Çekmeceden alabilirsin. Plastik olanı alalım ki tenceremizi çizmesin. Bir üst çekmeceye bakabiliriz. Evet, onu alalım. Eşyalarımızı güzel ve düzenli kullanmalıyız, öyle değil mi Zeynep?
Evet.
Tenceremizin dibine çizilmesini ve onun zarar görmesini istemeyiz. Bu nedenle onu çizmeyecek hassas bir çırpıcı aldık elimize. Zeynep'ciğim, şimdi muhallebimizin, kremamızın içine bir adet yumurtanın sarısını ekleyelim. Sen ne durumdasın Eyüp?
Ee, iyi.
Evet, çok güzel kabarmış. Ellerine sağlık. Evet. Eyüp, bu kadar yeterli. Gayet güzel kabarmış e, yumurtamız ve şekerimiz birbirine iyice homojen bir şekilde karışmış. Şimdi buna e, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğiz Eyüp. Önümüzden alabiliriz. Önce sıvı yağ alalım. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet.
Evet. Önce o zaman sorumuzu soralım. Sonra tarifimizi uygulamaya devam edelim. Olur mu Eyüp?
Olur.
Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Bir zaman sonra ağır hastalıklara tutuldu. Ama çok sabırlıydı. Sen bu peygamberin adını biliyor musun?
Hazreti Eyüp.
Evet, seninle aynı ismi paylaşıyor. Hazreti Eyüp. Sorumuzu doğru, doğru yanıtladın Eyüp. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet Eyüp, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Kullandıkça bizi hatırla.
Teşekkürler.
Sıvı yağımızı, bir çay bardağı sıvı yağımızı kabımıza ekleyebiliriz.
Evet, bir çay bardağı sütümüz var. Bunu da ekleyelim. Evet, şimdi kek harcımızı güzelce karıştırabiliriz Eyüp. Sen ne durumdasın Zeynep?
Karıştırıyorum.
Karıştırıyorsun. Pekala. Şimdi e, muhallebimize iki buçuk yemek kaşığı un ekleyeceğiz Zeynep. Şurada. Evet. Orada iki buçuk yemek kaşığı unumuz var. Onu ekledik. Karıştıralım. üç yemek kaşığı toz şekerimiz var. Onu da ekleyelim. İstersen ben karıştırayım bir yandan. Birlikte yapmış olalım. O değil, o, o, o vanilyamız, toz şekerimiz şurada. Benziyorlar değil mi? Renkleri çok benziyor. <laughs> Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Hepsini koyayım mı?
Evet. Ekleyelim. üç yemek kaşığı şekerimiz var. Bir şey dikkatini çekti mi orada Zeynep?
<laughs> Evet, soru varmış.
<laughs> üç numaralı sürpriz sorumuzu buldun Zeynep. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gel.
Bir yandan bunu karıştır, bir yandan da sorumuz gelsin, olur mu? Evet, sorumuz geliyor. Işıklı gök cisimlerine ne denir?
Gezegen.
Hatta Kur'an'da onlara bakarak yön tayin edebileceğimiz söylenmektedir.
Gezegenler, gezegenler.
Evet ama e, gökyüzünde özellikle geceleri evet parlayan yıldızları görebiliriz, öyle değil mi?
Yıldız. Evet.
Sorumuzu doğru yanıtladın Zeynep, seni tebrik ediyorum. Zeynep, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Evet çocuklar, nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel gidiyor.
Tatlıyı yaparken karıştırmada biraz zorlandım.
Şimdi katı malzemelerimiz ve sıvı malzemelerimizi ayrı yapıyoruz. Neden? Çünkü kekimizin güzel bir şekilde pofur pofur kabarmasını istiyoruz, öyle değil mi?
Evet.
İki buçuk su bardağı unumuz var Eyüp. Bunu güzelce eleyelim. Kabımıza boşaltarak.
Şunun içine boşaltıyorduk.
Evet. Evet.
Sonra
Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyamız var. Bunları da ekleyelim ve hepsini güzelce eleyelim. Evet Zeynep, bu arada seninle limon sosumuzu hazırlayalım. Dolaptan bir tane limon sosu hazırlamak için kap alabilir misin? Evet, şöyle birlikte yapalım mı?
ben elimle vuruyordum.
Böyle elimizle vurursak çok daha hızlı bir şekilde katı malzemelerimiz elenmiş olur.
Bu kap olur mu?
Evet, o olur. Ben kapatayım. Zeynep, ikinci çekmeceden bir tane çırpma teli alalım.
Evet, muhallebimiz çok güzel olmuş. Zeynep'ciğim, burada iki adet sıkılmış limon suyumuz var. Bunu kabımıza ekleyelim. Ben ocağımızın altını yakayım. Evet, gel bakalım. Olabilir, hiç önemli değil. Mutfakta böyle kazalar olabilir. Hemen temizleriz ve devam ederiz.
Şurada.
Evet, şimdi bunun içine iki yemek kaşığı nişastamızı ekleyelim Zeynep'ciğim. Orada. Ve bir çay bardağı da toz şekerimiz var. Evet. Burada. Bir yandan ben de muhallebimizi karıştırayım ki dibine tutmasın, öyle değil mi? Evet. Şimdi onları güzelce çırpma telimizle karıştıralım Zeynep.
Arkadaşımla okulda tanıştık, sınıfta. İki yıldır arkadaşız. Arkadaşımla birlikte oyun oynarız, ödev yaparız, parkta oyun oynarız, bisiklet süreriz.
Evet, fırınımızı yüz seksen derecede ayarladık. Gel bakalım, şimdi katı malzemelerimizle sıvı malzemelerimizi buluşturalım Eyüp. Ben şöyle dökeyim, sen de karıştır istersen. Evet. Güzel bir şekilde onu karıştıralım. Zeynep, bunlar ne durumda? Evet, muhallebimiz olmak üzere.
Bence küçük çocuklar pasta gibi bir şeyler yapabilir. O pasta yaparken un eleyebilir, şeker katabilir. Daha sonra yumurta ekleyebilir. Kabartma tozu falan ekleyebilir.
Zeynep'ciğim, muhallebimiz güzelce kaynamış. Bunun altını kapatalım ve şöyle şuraya alalım. Limon sosumuzu karıştırarak pişirmeye devam edelim. Evet Eyüp, kek harcımız hazır. Ne dersin? Bunu tepsimize dökelim mi?
Dökelim.
Tamam. Üst dolaptan tart kalıbımızı alabilir misin? Bu tarafta. Evet. Ortalığı biraz dağıttık çocuklar. Ne dersiniz, toparlayalım mı? Onu buraya alalım Eyüp. Evet. Eyüp, şimdi bunu yağlayacağız. Bunun için sıvı yağ ihtiyacımız var. Az bir miktarda. Birazcık da una ihtiyacımız var. Bunu güzelce yağlayacağız. Sonra unlayacağız ki kekimiz tepsiye yapışmasın, öyle değil mi Eyüp?
Evet.
Tamamdır. Eyüp'cüğüm, sıvı yağı tepsimize dökelim. Evet. Bunu yaymak için bir neye ihtiyacımız var? Fırçaya ihtiyacımız var.
Fırça.
İkinci çekmeceden fırçayı alıp gelebilir misin Eyüp?
Ben de bu arada ortalığı toparlayayım. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi Eyüp?
Evet.
Dört numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Bir yandan sen onu fırçala, ben de sana sürpriz sorumuzu sorayım. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Biliyorsun ki yaşadığımız bu dünya hayatının bir sonu var. Peki sonsuz olan hayat neresidir biliyor musun?
Biliyorum.
Neresidir?
Cennet.
Cennet. Biz ona ne diyoruz daha genel bir ifadeyle?
Ee, ahiret.
Evet, ahiret Eyüp, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Eyüp, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkürler.
Kullandıkça bizi hatırla. Evet Eyüp, güzelce tepsimizi yağladın. Şimdi birazcık buna un serpelim ki kekimiz yapışmasın.
Evet.
Şöyle unumuzu serpebiliriz. Bu kadar yeterli. Şöyle eşit bir şekilde yayalım. Evet. Eyüp'cüm, dolaptan, çekmeceden bir tane spatula alabilir misin ikinci çekmeceden? Spatula yardımıyla kek harcımızı kalıbımıza dökelim. Evet. İstersen birlikte yapalım. Ben şöyle tutayım. Sen de kek harcımızı kalıbımıza boşalt spatula yardımıyla. Evet, güzelce sıyıralım. Ki israf olmasın değil mi çocuklar? İsrafı önlemek için neler yapabiliriz?
İsrafı önlemek için arta kalan ekmekleri değerlendirip yeni tarifler hazırlayabiliriz. Bunları çorbada da kullanabiliriz.
Gel bakalım birlikte yapalım. Sen fırının kapağını aç, ben de bunu yerleştireyim, olur mu? Evet. Ellerine sağlık Eyüp.
Teşekkürler.
Zeynep, sen ne durumdasın?
Yaptım.
Evet, sosumuz da olmuş. Ellerine sağlık. Az altını kapatabiliriz bunun. Evet, Zeynep, bunu soğumak için buraya alalım sosumuzu. Bunun için direkt koyarsak burası zarar görür. Zarar görmesini istemiyoruz. Dolaptan Nihal'imizi alabilir misin?
Evet. Şunu da alalım. Buna da muhallebimizi koyalım. Şöyle Eyüp, bunu kaldırabilir misin?
Nereye koyayım?
Oraya tezgahın üzerine bırakabiliriz. Zeynep, orada bir şey dikkatini çekti mi?
Beş numaralı soru.
Evet, beş numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Önce sosumuzu buraya alalım, sonra sorumuzu soralım. Sosumuz yanmasın değil mi?
Evet.
<laughs> Ellerine sağlık, çok güzel görünüyor. Hazırsan geliyor sorumuz.
Hazırım.
Kendisine Allah tarafından kuş dili öğretilen peygamber hangisidir?
Süheyl miydi?
Süleyman.
Süleyman.
Evet Zeynep, bu bilgiyi de böylelikle öğrenmiş olduk.
Evet.
Süleyman peygambere kuş dili öğretilmiştir. Seni tebrik ediyorum Zeynep. Zeynep, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Sürpriz soruları bilmekte birazcık zorlandım. Üç numaralı soru birazcık zordu.
Evet çocuklar, kekimiz pişti. Onu fırından aldık. Muhallebimiz hazır. Limonlu sosumuz hazır. Şimdi ne vakti bunları?
İyi. Hazır.
Birleştirme vakti, öyle değil mi?
Evet.
Tamam. Eyüp, seninle devam edelim istersen. Kekimizi süslemek için ne yapmamız lazım? Bir tabağa almamız lazım. Bunun için üst dolaptan tabağımızı alıp gelebilir misin? Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, altı numaralı bilmem.
altı numaralı sürpriz sorumuzu buldu Eyüp. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Evet.
Evet, sorumuz geliyor. Sağımızda ve solumuzda bulunan yazıcı melekler vardır. Bu meleklerin adları nelerdir?
Um,
Sağımızda ve solumuzda bulunan meleklerin ismi nedir? Eski Türkçe'de yazı yazan kimse, kimseye ne denir?
Kiramen Katibin.
Evet Eyüp, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Eyüp, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Okudukça kitaplarını bize hatırla.
Teşekkürler.
Devam edelim istersen Eyüp.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Kekimizi bu kaba, tabağımıza aktaracağız. Birlikte yapalım mı?
Evet.
Haydi bakalım. Şöyle düşürmemek için tabağımızı böyle koyalım. Şöyle birlikte çevirelim mi?
Tamam.
Gel bakalım. Hop. Çevirdik.
Kalıbımızın tabanını yağladığımız ve unladığımız için eminim kekimiz kolaylıkla yapışmadan çıkacaktır, değil mi Eyüp?
Evet.
Bakalım. Evet, tam da tahmin ettiğimiz gibi oldu. Çok güzel yapışmadan kekimiz çıkmış. Zeynep'ciğim, şimdi dolaptan bir tane spatula alalım ve muhallebimizi kekimizin üzerine güzelce yerleştirelim.
Buydu değil mi?
Evet, onu alabiliriz. Ben şöyle istersen sıyırayım, birlikte yapalım. Gel bakalım. Evet, sen kaşık yardımıyla onu düzleyebilirsin. Tamam, bu kadar yeterli. Onu güzelce spatula yardımıyla yayabilirsin Zeynep. Evet, ellerine sağlık Zeynep'ciğim. Onu da alabiliriz. Bunları kaldıralım. Evet, şimdi ne zamanı? Neyi dökeceğiz üzerine?
Sosumuzu.
Sosumuzu dökelim.
Sunu.
Eyüp, sosumuzu da seninle birlikte dökelim mi?
Olur.
Tamam. Gel bakalım Eyüp, beraber dökelim, birlikte yapalım. Şöyle ikimiz limon sosumuzla tartımızı güzelce lezzetlendiriyoruz, değil mi?
Evet.
Her yerine eşit gelecek şekilde limon sosumuzu döküyoruz. Şöyle şu kenarlara da biraz alalım. Ellerinize sağlık çocuklar, çok iyi iş çıkardınız.
Programa katılmak güzeldi. Ee, programa sınıf arkadaşımdan görüp katıldım. Ekranda gözüktüğü gibi de çok eğlenceliydi.
Limonlu tart kekimizin yarısını Hindistan ceviziyle kaplayalım. Hadi gelin beraber yapalım. Şöyle yarısını Hindistan cevizlerini güzelce serpelim. Buyurun beraber yapalım. Evet Eyüp, sen de al. O tarafa geçmeyelim. Şöyle şu yarısını. Evet. Güzelce bunu süsleyelim. Biraz daha dökebiliriz. Nasıl oldu sizce? Nasıl görünüyor?
Güzel. Güzel.
Güzel. Şimdi limonlarla süslememize devam edelim. Limonlarımızı da şöyle ay şeklinde üst üste koyalım. Al bakalım Zeynep, sen de al. Evet Eyüp. Evet. Evet. Aynı şekilde.
Burada olmaktan keyif aldım. İlk defa bu tatlıyı yaptım. Arkadaşımla birlikte.
Çocuklar, kekimiz güzelce dinlendi. Onu dilimledik ve servis tabağımıza aldık. Artık yemeğe hazır hale geldi, değil mi?
Evet.
Evet.
Nasıl sizce? Sonuca şaşırdınız mı?
Evet.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Zeynep ve Eyüp ile birlikte kolaylıkla hazırlayabileceğiniz şık sunumuyla göz dolduran çok lezzetli bir limonlu tart kek pişirdik. Hem eğlenceli vakit geçirdik hem de birbirinden güzel hediyeler kazandık. Böylelikle bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Tarifimizi sizler de deneyebilir ve fotoğraflarını birlikte yapalım et diyanet nokta tv e-posta adresinden ve birlikte yapalım T V Instagram hesabından bize ulaştırabilirsiniz. Yeni bölümde yepyeni lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.